Pixopat Sinema'dan hepinize merhaba sevgili dostlar. Ben Deniz Hasan. Bugün sizlerle Stephen King ve sinema serimize çok kısa bir ara vereceğiz. Ancak o serimizin de ruhuna hitap edeceğini düşündüğüm harika bir korku filmi konuşmak istiyorum sizlerle. Welcome to Derry dizisini beklerken kanalda sadece korku filmi, korku dizisi konuşmak istiyorum. O gün gelene kadar az kaldı. Geri sayımdayız şu anda. Takip ediyorsunuzdur belki. Zach Cregger'ın Weapons filmi beni çok etkiledi. Bakalım değerlendirmelerden sonra siz neler düşüneceksiniz? Buyurun başlayalım. Dostlar, öncelikle bu videoyu komünitemizin değerli üyelerinden, bana da çok güzel filmler öneren ve ettiğimiz film sohbetlerinden son derece keyif aldığım Mangal Altı ismiyle bilinen arkadaşımız Orçun Güney'e adamak istiyorum. Hikayeleri, filmleri çok seven, böyle üzerinde çok coşkuyla konuşan bir arkadaşımızdı. Ömrün ne kadar kısa olduğunu ve değerli şeylerin hangi sırada hayatımıza girmesi gerektiğini de hatırlattığı için teşekkür ediyorum. Ya biraz duygusal bir giriş oldu farkındayım ama Sinners filmini de o bana önermişti. Yani bir şeyleri paylaşmayı çok sevdiğim için zaten bu videoları çekiyorum biliyorsunuz yani. Sizlerle de paylaşalım. Paylaştığımız zamanda da işte keyfi artsın. Çünkü hikayeler, filmler, diziler ya birbirimizle birlikte paylaştığımız zaman güzel oluyor. Birbirimizin kalbini kırmadan konuşmamız gerektiğini de bize tekrardan hatırlattığı için kendisine çok teşekkür ediyorum. Nur içinde yatsın diyorum ve değerlendirmemize geçiyorum. Her zaman konuşuyoruz tabii ki kanalın içerisinde. Kıymetli hikaye nedir, etkili hikaye nedir, iyi korku filmi de nedir diye. Korku filmlerinin bir ortak özelliği olduğunu düşünüyorum. Bunlar da bizim en temelinde var olan korkularımızdan olan ölüm korkusunun, ölümle insanın arasındaki ilişkinin, ölümü an- anlamlandırma çabasının bir parçası olarak insanın ruhuna dokunduğunu düşünüyorum kesinlikle. Evet, belirli bir şey var korku filmlerinde. Hani bir şiddet unsuru, bir bizi refleksif olarak korkutabileceğini düşündüğümüz noktalar da var ama ben etkili korku hikayesinin bizi düşündüren ve ölüm korkusunu anımsatan, hatırlatan, yani bizim ölümlü olduğumuz gerçeğiyle bizi korkutan gibi bir şeyden bahsetmiyorum burada. Bir takım özellikler taşıması gerektiğini düşünüyorum. Bunların ne olduğunu anlatacağım. Zach Cregger'la ilgili de konuşacağım ama önce oyunculardan bahsetmek istiyorum size. Zach Cregger'la ilgili konuşmaya başladığım zaman çünkü bu ölüm korkusu, kozmik korku, iyi korku hikayesini yapan şeyler nedir? Birazcık oraya değinmek istiyorum. Kadro bu arada çok geniş, çok güzel. Julia Garner oynuyor. Ben onu Ozark'tan hatırlarım. Böyle bir orada bir oynadığı karakter e, neydi adı? Ruth galiba. Ruth karakterinin böyle isterik halleri vardı. Onları çok güzel oynuyordu ki isterik karakter oynamak çok zor iştir. Rayından çok kolay çıkıp inanılmaz böyle yukarıdan yukarıdan oynamaya çalışabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, Al Pacino'nun o yukarıdan oynadığı karakterleri düşünelim. Bağırdığı, çağırdığı, gözlerini belerterek böyle ekrana "Arr!" diye kükrediği yerleri. Bunları Al Pacino haricindeki tiplere, karakterlere uydurmakta çok zorla, zorlanabilirsiniz, öyle değil mi? Çünkü altından kalkabilen insan sayısı, üzerine yakışan insan sayısı da azdır. Şimdi Julia Garner bu filmin içerisinde de son derece nitelikli oyunculuk sergiliyor. Acayip ince detaylar falan veriyor.
Ben kariyerinin iyi yerlere gideceğine inanıyorum. Nerede gördük en son? Fantastic Four'da gördük. Silver Surfer'ın dişi versiyonu diyebileceğimiz Shalal Bal karakterini oynadı orada. Silver Surfer'ın kadın olması da tabii ki her zamanki gibi tartışmalara sebebiyet verdi. Yok çizgi romanda var, yok bilmem ne. Neyse o tarafa geçmeyelim. Bu kız çok detayları etkili oynayabilen bir insan. Filmin hikayesini biraz böyle değerlendirdiğimiz zamanda da oraya geliriz ama benim özellikle etkilendiğim alkollü karakteri oynamak çok zor iştir. Alkollü karakter deyince de Türkiye'de aklıma şey geliyor. Olacak o kadar izleyenler benim dönemimden Levent Kırca'nın sarhoş rollerine tabii ki alışıktır. Bizim en sevdiğimiz karakter sarhoş, onun karakteriydi. Konum komedi sarhoşu diyeyim tabii ki yani ama dramatik sarhoşu, dramatik kafası iyi karakteri oynamak çok zor bir iştir. Alexander Skarsgård bu e, şeyin oğlu. Yönetmen e, Stellan Skarsgård'ın da oğlu. O konuştuğu zaman çok güzel bir şeyler söylüyor. Diyordu ki alkollü karakteri oynayabilmek için ultra ayık olmanız gerekiyor diyordu röportajlarından bir tanesinde. O bu arada İ K S V kapsamında Türkiye'ye de geldi. Burada da konuşuyordu. Burada söylediği şeylerden bir tanesi değildi yanlış hatırlamıyorsam. Ben onu İ K S V'de canlı canlı görme fırsatı buldum. Yani gidip yanında konuşup röportaj yapamadım da dinledik tabii ki kendisini. E, Stellan'ın oğlu işte Alexander da öyle söylüyordu. Şimdi ayık bir şekilde çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü kaşı, gözü, bakışı, şimdi alkollü olan insanın böyle gözleri biraz küçük bakıyor ama biraz böyle neşeli oluyor ve üzerinde böyle hafif bir şeytan tüyü, böyle bir cazibesi, bir hmm, gel gel diyen bir tarafı oluyor karakterin. Julian'ın oynadığı karakter de burada aynı şekilde eski bir alkolik olan ve baştan çıkarmaması gereken karakter Paul diye bir karakter var. Bu polisi oynayan kişiden bahsediyorum. Paul'ü de böyle baştan çıkardığı bir bar sahnesi var. Orada da böyle o kadar güzel bir şekilde oynuyor ki bunu. Soyutlanmış öğretmeni ayrı oynuyor. İsyan ediyor daha sonra öğretmen soyutlandığı için. O isyan kısmını çok güzel bir şekilde veriyor. Umutsuzluğu ruhunun içinden algılayabiliyoruz ve tabii ki biraz önce söylemiş olduğum gibi o kafası güzel olma halini, o alkolün vücuduna karıştığı zamanki halini de çok güzel bir şekilde verebiliyor. Ozark'tan da bildiğimiz kadarıyla zaten drama çok güzel bir şekilde oynayabiliyor. Süper kahraman filmlerinde gözükmüş olması da bence iyi. İstiyorsunuz bir oyuncu olarak bunu. Özellikle Hollywood'da kariyer yapıyorsanız. Çünkü hani bir pop taraftan gözükmek istiyorsunuz. Bir de öbür taraftan da kardeşim ben bu pop işlerin içerisinde gözüküyorum ama benim dramatik altyapım da var. Ben sana bu dramatik altyapıyla da kendimi iyi gösterebiliyorum gibi bir şey de anlatmayı istiyorsunuz, seviyorsunuz diyeyim. Kariyerini, Palpatine'in lafı gibi oldu ama kariyerini merakla takip edeceğimiz oyunculardan bir tanesi oldu kendisi. E, Josh Brolin var. Artık Josh Brolin'e ne diyebilirim ki zaten yani. Thanos kadar hırt bir karakteri bile, çünkü yani neden hırt diyorum karaktere? Büyük şeyleri oynamak çok zordur. Yani bir de böyle hani Neydi onların o mutantların adı? Omega level mutant mı diyorduk biz böyle apokalipsleri apokalipsleri falan böyle. Yani parmağını çevirdiği zaman yeri göğü inleten süper büyük kötüleri oynamak dünyanın en zor işlerinden bir tanesidir. Josh Brolin o karakteri sadece böyle ha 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 ho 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 gibi bir hava vermedi. Josh Brolin Thanos'a onu çok özel yapan müthiş bir melankoli ve hüzün de verdi. Öyle değil mi? Eğer yani Marvel filmleri izlemediyseniz spoiler olabilir tabii ki ama hadi spoilersız bir şekilde söyleyeyim. Thanos kaybetmekten en çok korktuğu ve istemediği şeyi hayatından kaybettikten sonra içine girmiş olduğu ruh halini bu adam o kadar C G I efektinin arkasından bile verebiliyordu. Gitti daha sonra Marvel filmlerinde başka adam Cable'ı da oynadı. Ben nerede görsem seviyorum herifi. Dune'da da son derece seviyorum. Dune'da gerçi o ikinci parçada oynadığı yerde bir böyle hani e, Muad'Dib yükselirken artık böyle tam manasıyla artık böyle Lisan al-Gaib'e dönüşürken gibi böyle kaşlarıyla bir bakışları var. Hala onlarla çok barışamıyorum. Ben kaş oyunculuğu hiç sevmem. Tanıyanlar varsa kanalın içerisinde böyle aa, aa falan diye kaşları oynatmayı hiç sevmiyorum. Kolaya kaçmak gibi geliyor bana. Güzel detay vermek lazım diye düşünüyorum. Ama Josh Brolin yani nerede görsem değerini iki katına çıkartıyor. Ve bir arkadaşıma söyledim bunu. Alp'e söyledim. Kendisine buradan selam çakayım. Weapons'ı izleme sebebim de Alp'tir yani. Bizim korku filmi kardeşliğimiz var onunla. Böyle izleyip izleyip bayağı muhabbet ediyoruz üzerine. Dedim ki underrated adam. Daha ne underrated olacak lan dedi herif. Yani hani artık başımızın üstünde mi taşıyalım adamı dedi. Bir süre yıldızı taşıdığımız kadar başımızın üzerinde taşınmayı hak ediyor demek istiyorum. Çünkü tip var, ses var, oyunculuk var. Daha ne duruyorsun değil mi yani? Arkadaş kariyeriyle helva yapıyor. Bu da çok iyi bir seçim. Ve yani Yıldızlar Geçidi gibi olmuş diyeceğim. M C U'dan görmeyi sevdiğim başka bir karakteri daha gördüm burada. Benedict Wong. Bunu da nerede görsem bayağı seviyorum. Bu da burada çok hoş bir gay okul müdürünü oynuyor. Şimdi Marvel'da oynadığı karakter de bu. Doc-, Doctor Strange'in yanında takılan böyle ekürüsü gibi bir tane karakterdi bu. Orada ekürü karakteri de bak zordur. Yani çünkü hem destekleyeceksin karakteri ama desteklerken de bir taraftan tahta bacak gibi desteklemeyeceksin yani. Nasıl desteklemen gerekiyor? Senin karakterinin de bir takım derinlikleri olduğunu anlatacaksın. E, replikte yazmıyorsa bunu nasıl yapacaksın? Tavırlarından. mister Wong da son derece bu işi tavırlarıyla verebilen bir adam. Burada da böyle işte sakin sakin evinde gay couple takılan. Ha, filmin o sahnesi mükemmeldi bu arada yani. Film izlerken böyle hot doglardan ve böyle çeşitli atıştırmalıklardan yapılmış bir tabak geliyor. Mutluluğun tarifi o ya. Sevdiceğini alacaksın, mutfağa gideceksin, yemekleri vesaireleri hazırlayacaksın, aranıza koyacaksın, öpücüğü konduracaksın, hot dogları artık şeyleri hep beraber böyle hömür hömür yiyip birlikte şişmanlayacaksınız efendim. Bence <laughs> mutluluğun tarifi bu. Çok hobbit bir tanım yaptım ama yani sinemayı da filmi de seven insanların kendini bu bahsettiğim şeye biraz yakın hissedebileceğini düşün-, düşünüyorum. Yakın hissetmeyen six pack'li dünya seksisi insanlarsanız size de buradan selam olsun efendim. Sizleri de seviyoruz. Peki kimler mesela başka göze battı? Ya Austin Abrams, bu herifin benim takip edebildiğim ve böyle bir kariyeri yok ama Cash'i oynayan çocuk, James karakterini oynayan çocuk. Uyuşturucu bağımlısı oynamak da bakın zor iştir.
Mesela Breaking Bad'de de ön plana çıkan karakterlerden e, uyuşturucu bağımlıları arkadaşları düşünelim. Karikatür olmaya çok yakınlardır ki hep espritüel bir tarafları vardır bunların. Espritüel derken şaka yapar bazda söylemiyorum. Bakın M C U'da öyle sahneler olur ki ha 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 diye gülersiniz böyle, tamam mı? Hani işte Hulk Loki'yi alır, yere vurur, şöyle bir bakar, ona bakarsınız gülersiniz. Benim en sevdiğim sahnelerden bir tanesidir bu arada, yermeye çalışmıyorum. Lakin fıkra anlatmadan komik olmak dediğimiz bir durum var. Ben ona nüktedanlık diyorum. Bu filmin içerisinde de espritüel bir anlatım şekli de var. Yani zombiye çevrilmiş insanların gelip saçını kesmeye gelirkenki yürüyüşlerinin komikliğinden bahsetmiyorum. Onun da kendi içerisinde bir fiziksel komedi tarafının olduğundan bahsedebiliriz ama espritüel oyun şekli var. Espritüel oyunculuk şekli var. Bu çocuk da onun altından çok güzel kalkıyor. Polis memurunu oynayan adam da çok güzel bir şekilde altından kalkıyor. Ama benim en ön plana çıkarmak istediğim insanlardan bir tanesi Cary Christopher. Ya bu çocuk filmin çekimlerinde sekiz yaşındaymış ve o ben kaş oyunculuğu sevmem dedim ya. Gladys'in bunun anne babasını nasıl kontrol ettiğini anlattığı bir sahne var. Şeyle oynuyor. Gül dalı mı artık diyeyim, yani her neyse bir ritüel yapıyor. O ritüel oynadığı yerde çocuğun elinden bütün umutlarını aldığı bir sahne var. Kendi sırrının anahtarını da eline verdiği. Çocuğun son derece zeki olduğunu görüyoruz orada tabii ki. Filmin sonunda çözülmesini bu karakter sağlıyor zaten. Orada bu çocuğun kaşlarıyla yaptığı bir hareketler var ki gerçekten takdire şayan yani. Ben henüz Adolescence'ı izleyemedim. Daha doğrusu birinci bölümü geçemedim. Çünkü ben bir babayım yani çocuk sahibiyim. Ciddi şekilde beni etkiledi. Alp zaten demişti abi sen birinci bölümü geçebilirsen gerisini izle falan demişti. Orada da Owen Cooper Emmy aldı zaten bu sene. O da o on beş yaşında. O orada ayrıca döktürüyor. Baktım bu arada çocuğun sahnelerini, gerçekten muazzam oynamış yani. Owen orada çok güzel oynuyor. Yani Cary Christopher da burada inanılmaz bir şekilde oynuyor. altıncı Hissi izlediyseniz bilirsiniz. Haley Joel Osment diye bir manyak vardır orada. Çocuk oyuncu olduğu dönemde hepimizi yıktı geçti yani bu çocuk. Yetişkinliğinde de böyle ufak ufak görmek hoşuma gidiyor. Boys'da oynuyordu bu medium karakter var bir tane. Boys'da onu oynuyor çocuk. İyi bir oyuncu. Tatlı bir yüzü var böyle yani. Tontik bir adama dönüşmüş olmasına rağmen ben daha fazla yerde değerlendirmesini isterim. İyi bir oyuncu. Sadece çocukluğunda oynayabildiğini değil, şimdi de oynayabildiğini bize çok net, <clears throat> güzel bir şekilde gösteriyor. Cary Christopher o zor karakterin içerisinden de harika bir şekilde kalkmış. Yani filmin castingi kısacası hangi role kimin gideceği, önemli rollerde kimin olması gerektiği çok etkili bir şekilde seçilmiş. Zaten şöyle söyleyeyim, Zack Cregger bizim otör diyebileceğimiz tarzda bir yönetmen. Yani ne demek isteye çalışıyorum? Yazıyor bir kere, kendi yazıyor, kendi çekiyor, kendi yönetiyor. Bu Barbarian filminde de bu arada bu şekilde. Benim en sevdiğim iş böyle. Eğer bir seçecek seçim seçim şansım olsaydı, böyle streaming servislerinde falan böyle açsaydım eğer yani yukarıda filtreler olsaydı, kendi yazmış, kendi çekmiş, kendi oynamış artık diyeceğim. Öyle bir şeyi tercih ederdim. Çünkü bütün bu işler bir kişinin vizyonundan çıktığı zaman harika oluyor dostlar. Yani stüdyonun Etkisi elbette ki oluyor. Size gelip diyorlar ki işte ben şunu beğenmedim, ben işte burasını beğenmedim, bu, bunun içerisinde biraz daha kadın karakter koy. Yok efendim çok kanlı olmuş, on üç yaşında işte P G thirteen olmasın filmde, yanında velisiyle gelmek zorunda kalmasın da kan gösterme de daha küçük çocuklar da filmi izleyebilsin falan gibisinden stüdyo baskısı oluyor. Ama bu stüdyo baskısı hem yönetmende hem senariste hem de ana materyali yazan insanda kendisini gösterdiği zaman ortaya Frankenstein'ın canavarı gibi şeyler çıkabiliyor. Kol başka yerden, bacak başka yerden gibi. Ama mesela Denis Villeneuve gibi insanlar, hani kreatif sürecin en başından itibaren başında olan insanlar bir vizyonu ekrana çok daha etkili yansıtabiliyorlar. Christopher Nolan var mesela, bunu çok iyi yaptığını bildiğimiz. Yani eskinin bu hani Stanley Kubrick'lerini falan da böyle çok efsanevi yapan özelliklerden bir tanesi de kesinlikle buydu diyeyim size yani. Bu adam korku işinde çok otör bir iş olmaya, yani bir kişi olmaya ilerliyor diyeyim size. Barbarian'ı da izledim. Onunla ilgili de çok konuşmak istemiyorum ama bu adamın tarzına geçtiğimiz zaman, şimdi zaten Zach Cregger'la ilgili konuşmaya başlamışken hazır, hazır buradan gidelim. Bir tarzı var. Yani kalemi, kalemi de demeyelim yani. Hani bir ressam olsaydı fırçayı bir çeşit kullanım şekli var. Sevdiği renkler var, sevmediği renkler var. Efendime söyleyeyim belirli tonlarda gitmeyi seviyor. Mesela Barbarian'da başladığı ve episodik anlatım diyeceğimiz bir anlatım tarzı var. Yani ne yapıyor filmi? Kitabın bölümleri gibi tıpkı Game of Thrones'da falan okuduysanız bilirsiniz. Karakter isimleriyle başlar. Tyrion der, Tyrion'un gözünden anlatır. Jaime der, Jaime'nin gözünden anlatır. İşte Daenerys der, Daenerys'in gözünden anlatır buraları. Burada da karakterler üzerinden bir anlatı var. Barbarian'da bunu yapmış, güzel. Burada mükemmelleştirmiş. Yani artık o tarz konusunda daha kendine güvenen, kurgu odasına girdiği zaman filmin nasıl çıkacağını bilen, replikleri, bakışları, sahneleri ona göre çeken çok daha böyle yıllanmış, güzel, tavını bulmuş bir yönetmen var karşımızda. Bu adam benle benzer yaşlarda. Bu arada millennial kendisi de. İşini iyi yapan millennial'lardan bir tanesi. Bravo. İyi bir millennial yazar bulmak bu zamanlarda son derece zor gerçekten. Zach Cregger'ın da kariyerini çok ciddi şekilde takip edeceğiz. Yani benim ne çekerse şimdi izleyeceğim insanlardan bir tanesi olacak. Hatta şöyle söyleyeyim, bu filme bir origin hikayesi, bir ön hikaye yapılması düşünülüyor. Gladys karakterine geldiğimde oradaki oyuncudan bahsetmek istiyorum. Kadın çünkü gerçekten bir olay yani Amy Madigan inanılmaz oynamış o karakteri de. Amy Madigan'ın oynadığı Gladys karakterinin biraz öncesini anlatacak hikaye. Ben bu öncesi hikayelerini hiç sevmiyorum dostlar. Yani süper kahraman filmlerinden de artık ö gelmesinin temel sebeplerinden bir tanesi. Ay onun öncesi nasılmış, onun öncesinin öncesi nasılmış. Çizgi roman zamanı şey vardı, What If.
Eğer böyle olsaydı işte, eğer işte Apocalypse Archangel'ı alıp yetiştirseydi, gerçek bir bölüm bu arada bu, nasıl olurdu hayat? Efendim eğer Cyclops Wolverine'in sağ elini koparsaydı, Wolverine de bunun sol gözünü olsaydı nasıl olur? Gerçi o fena bir What If serisi değil ama yani geri kalanları da artık böyle şey gibi yani, hem karnım doysun hem sandviçim doysun yani. Ay, o karakteri öldürelim, o karakteri öldürmenin acısını okurlara yaşatalım ama o karakter gerçekte ölmesin. Bu çok ucuzcu. Bu benim hiç sevdiğim bir şey değil. Bir şey ölüyorsa ölü kalsın kardeşim. Bir şey bir kere anlatılıyorsa da bitsin. Bu hikayeyi o kadar sevdim ki ben Gladys'e dokunulmasını istemiyorum açıkçası. Ben bu karakterin olaylarının açıklanmasını istemiyorum çünkü açıklanmaya ihtiyacı yok. Neden açıklanmaya ihtiyacı yok? Korku öğesi sen açıkladıkça kayboluyor dostum. Mesela bu kadının burada yaptığı büyüyü düşünelim, tamam mı? Gladys bize öncelikle bir manyak akraba gibi geliyor, tamam mı? Gerçi manyak olmayan akraba var mı bilmiyorum, siz söyleyin yani, benim yok. Manyak bir akraba gibi geliyor insanların arasına. Ve işte kapıyı çalıp ilk geldiği andan itibaren bir sıkıntısı olduğunu biliyoruz. Sonra insanları böyle bir zombileştirmeye başlıyor, bir şeyler yapıyor. Bu zombileştirmenin sonrasında ilk çocuğu etkilemeye çalıştığı zamanlarda böyle bir kan ritüeli yaptığını görüyoruz. İlk seferinde biz öğretmeni en başta yaptığında görüyoruz. Böyle geliyor manyak manyak e, tavırlarla işte su kasesi istiyor. İşte istediği su kasesinin içine bu bahsettiğimiz işte büyüyü yapıyor falan, adamı zombiye çeviriyor. Saçından bir parça aldıktan sonra vesaire vesaire vesaire. Ama tamamıyla ne yaptığını hiç görmüyoruz. Bir tane ağacı var, gül ağacına benzeyen. Oradan dallar kopartıyor. Bu kurtardığı, kopardığı dallarla bir şey yapıyor. Kapıların önüne böyle ilginç ilginç muskalar çiziyor. Bu çizdiği muskalarla işte çizer çizmez birileri saldırıyor gibi bir mekanik var, bunu anlıyoruz ama bu kadın bunu nereden öğrendi? Çocuklarla ne yapıyor? Çocukları hakikaten Hansel ve Gretel masalında olduğu gibi kek yapıp yiyip ömrünü ömür mü katıyor gibi soruların cevabını bilmiyoruz. Ve ölümden sonra ne olduğunu bilmememizin bizim tüylerimizi diken diken etmesi gerçeği gibi bu kadının da kökeninin ve gücünün nereden geldiğini bilmememiz bizim korkumuza korku ekliyor. Ve bu bütün iyi eserlerin içerisinde kesinlikle bulabileceğiniz bir şey. Bakın şurada Stephen King'in It romanı vardır. Yanlış yeri gösterdim. Şurada. Ee, It romanındaki Pennywise karakterinin geçmişine dair bir takım azıcık şeyler alırsınız, tamam mı? Ama hiçbir zaman King bunları tam manasıyla açıklamaz. Ve mesela Welcome to Derry bunları açıklamaya çalışacak olursa garanti ediyorum hiçbir şekilde zevk almayacağız yani. Evet, ben de ekranda çocuk yiyen palyaço görmekten ve Bill Skarsgård'ın muhteşem oyunculuğunu görmekten keyif alıyorum ama orada çok daha ustaca bir şey var. Peçenin arkasından, tül perdenin arkasından yaptığı korkutma. Orası çok daha feci. Biz yarım yamalak görebildiğimiz şeyleri çok daha fazla seviyoruz. Mesela bakın Harry Potter serisini düşünelim. Harry Potter üçte o Dementorları hayal edelim. Böyle yarım yamalak gördüğümüz halleri, böyle kemiğe dönüşmüş ellerini gördüğümüz halleri ve kutuların içerisinden çıkıp tam manasıyla gördüğümüz durumda bile karanlıkta kalmış hallerini düşünelim. Bir de sonraki filmlerin içerisinde böyle bekçi köpeğine döndürülmüş hallerini düşünelim. Hangisi daha korkutucu?
Ben üçteki halinden daha çok korkuyorum. Ha şunu diyebilirsin. İlk defa görüyorsun, çok etkileniyorsun diye. Tartışırım. Filmlerin ikisini yan yana koyun bakın. Söylediğim taraftan dolayı daha iyi olduğunu ben kalıbımı basıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Buyurun aşağıdaki yorumlarda gelin hep birlikte konuşalım. Ve şimdi ne getirmiş oluyor Zack Cregger? Gladys karakterini çok açıklamayarak bize bu kozmik korku, açıklanamayan korku dediğimiz şeyi çok etkili bir şekilde kullanmış oluyor. Şimdi Gül ve Gürkan yakın zamanda Alien Earth dizisini bitirdiler. Allah sabır versin dedim yani gerçekten. Çünkü ben yarıda bir bıraktım. Sonra kanalda tekrar konuşmaya başlayınca tekrardan geri döndüm. Orada spot ışığının altına aldığınız, her tarafını anlatmaya çalıştığınız ve başka bir karakterin kontrolü altına sokmuş olduğunuz yaratık ikonik korku formatını tam manasıyla kaybedip bir canavara dönüştü mesela orada bulunduğu yerde. Çünkü Alien'ı da alien yapan şey, adı üzerinde alien, uzaylı demek değil sadece. Alien öyle bir kelime ki İngilizce karşılığında size çok yabancı olan, anlayamadığınız şey demek yani. Mesela Arrival filmini düşünelim. Arrival filmindeki uzaylıların dili tam manasıyla alien'dır. Ses çıkarmaz, yazı yazmaz, zamanın içerisindeki, lineer olmayan zamanın içerisindeki noktalarla, anlamlarla, imgelemelerle konuşurlar mesela. Bunu anlayamaz insanlar. Bunun çözülmesi için çok ciddi çaba sarf edilmesi gerekecektir. Bakın bu çok alien bir şeydir. Biz karbon bazlı canlılarız. Silikon bazlı bir canlı anlamlandıramadığımız haliyle elbette ki anlamlandırdığımız bir tarafı var. Alien'da da olduğu gibi yani canavar var, bizi yemek istiyor sonuç olarak yani. Burada da cadı var kardeşim. Cadılar ne yapar? Cadılar çocuklarla bir şey yapar değil mi? Çocukları yerler, çocukları pişirirler, bir şeyler yaparlar. Gladys'in de bir cadı olduğunu film bize çok güzel fırça darbeleriyle anlatıyor ve bana yetiyor. Ve yani filmin ismiyle Gladys'in çocukları kullanma şeklinin arasında bir korelasyon var tabii ki yani. Silahlar, weapons. Bu silahlar daha sonra Gladys'in kendisine deniyor değil mi? İşte terör bir bumerang gibidir. Günün birinde fırlatana geri döner. Hmm, değil mi? Kurtlar Vadisi lafıyla geri dönüyor Gladys'e bunlar. Şimdi ben Zach Cregger'a güvendiğim için Gladys'in geçmişini anlatacağı zamanda da orada bir anlatmaya değer hikaye bularak anlatacağına inanıyorum. İyi bir iş izleyeceğiz biz kesinlikle. Lakin orada izlediğimizde de bakın şimdiden ben kehanette bulunuyorum şimdi sizlere. Tam manasıyla her şey gün yüzüne çıkmayacak. Biz o ağacın nereden ilk koparıldığını görecek olsak bile o ağacın temelinde ne olduğunu çok anlamayacağız. Mesela Barbarian filminin çözümlendiği haline de bakalım. Oradaki filmin en sonunda olmakta olan olaylara, izlemeyenlere şimdi spoiler vermeyeyim ama kökenini belli bir yerde anlıyorsunuz ama on, bütün o şeylere sebebiyet veren iblisliğin sebebi hiçbir zaman tam manasıyla anlaşılmıyor.
Mesela Joker karakterini en korkunç yapan şey, kaliteli işlendiği zaman diyeyim tabii ki, anlam duygusu katılamamasıdır. Yani Joker'in kaosu temsil etmesi ve kaosun insanları çok korkutmasının temelindeki şey anlam veremiyor olmandır. Sokaktaki seni soymaya çalışan hırsızı anlarsın. Çeker bıçağı, der ki sana ver cüzdanını der sana. Tamam mı? Ama bıçağı çektikten sonra şimdi saçlarını havaya kaldırıp oradan üç tutam kesip bana uzatmanı istiyorum diyen arkadaştan daha fazla korkarız. Ne oluyor abi çünkü yani? Sen ne yapacaksın benim saçımın teliyle? Voodoo bebeği yapıp üzerine mi şey yapacaksın? Voodoo bebeği yapıp üzerine bastıracaksan niye bana bunu yapıyorsun? Ne, bana bunu yapıyorsan sen voodoo'yu nereden öğrendin? Sen kimsin? Voodoo diye bir şey niye var? Bak anında alıştığımız izlekten çıkartıp bilinmezliğe getirdiğin zaman hikaye çok daha ilginç bir hale gelmeye başlıyor. Weapons da bu ilginçliği çok etkili bir şekilde vermiş dostlar, bana soracak olursanız. Ee, Amy Madigan'ın oyunculuğundan da bahsedecek olursak, Amy Madigan o esprili olma tarzını çok güzel veriyor. O nüktedan bir halde geliyor ama o nüktedanlığın altında vatoz balığı gibi kumun altında yatan müthiş bir tehdit var. Onu da anında görüyoruz ve o küçük çocuğun üzerinde uyguladığı o istismar gücünün eziciliği ve annesiyle babasına o kendisini çatalları batırttığı sahneyi düşünelim. O kontrolü birdenbire alıp umutları yerle bir ettiği sahne değil mi? O çocuğu öğretmenine dönüp beni artık takip etmeni istemiyorum diye bağıracak hale getiriyor. Oradaki çocuğa bakışları olsun. Annesiyle babasına bakışları olsun. Yatakta yakalandığı zamanki korkutucu bakışlarını olsun. Evet, refleks olarak korkutmaya çalıştığı ve böyle ekrana ee diye yaklaştığı yerler de var ama oraları geçiyorum efendim. Son derece katmanlı ve iyi bir oyuncu. Bu arada başka bir süpernatürel dizi olan, yani Karnaval'da da oynuyormuş kendisi. Ben daha sonradan hatırladım Karnaval'da oynadığını. Iris karakterini oynuyor Karnaval'da. Çok severim onu. O da başka bir takip edilemeyen, daha doğrusu takibi gelmeyen, H B O tarafından kırtlanan iki sezonluk harika bir diziydi. Gurmeler bilirler diyorum Karnaval'ı. Oradaki Iris karakteri. Dönüp bakabilirsiniz kendisine de. Şimdi hem Gladys karakterinde biz bu gizemi görüyoruz, anlaşılamazlığı görüyoruz, korkutucu tehdidi görüyoruz. Yani bir korku filminin olmazsa olmaz en güzel formülleri var bunun içerisinde. Korku filmi dediğin şeyin içerisinde iyi karakter olacak bir kere ki karakter draması gibi başlıyor. Çocuklar kaybolmuş, kaybolan çocukların başına ne geldiği bilinmiyor. Öğretmen, sınıf öğretmeni zorbalanıyor. Bak bu kendi başına film zaten ha. Yani süpernatürel bir şey gelmesine gerek yok. Çocuklar kaybolmuş ortamdan, öğretmen zorbalanıyor. Zorbalanan öğretmenle velilerin arasındaki ilişkiyi sen psikolojik film olarak yazarsın. Josh Brolin'in karakteriyle Julia'nın karakteri arasında zaten böyle bir drama izliyoruz. Film oradan çalışıyor, güzel. Mistik bir tarafı var. Başına ne geldiğini bilmiyoruz işlerin.
Orası da çok güzel. Orası da iyi çalışıyor. Sonrasından bir bilinmezlik geliyor ortaya. Cadı mı, ne mi, ne oluyoruz ya falan gibi böyle bir şeyler anlıyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki lan hakikaten cadıymış falan çıkıyor işin içerisinden. E, yan karakterlere bakalım, polise bakalım, keş çocuğa bakalım. Bunlar da çok güzel destekleyici faktör oluyorlar. Dikkatimizi hiç dağıtmıyorlar. Böyle yan plota gidiyormuşuz, kulağımızı biraz buradan gösteriyormuşuz gibi hissedebilirsiniz ama son derece etkili ve güzel katkıda bulunuyorlar filme. Hikayenin ön plana çıkmasını destekleyeceği yerleri var. Karakterler bakın o kadar güzel düşünülmüşler ki Josh Brolin'in karakteri Josh Brolin'e benziyor yani. O da böyle biraz bıçkın, o da böyle biraz okulun zorbalarından, morbalarından falan böyle bir karakter. Böyle korku filmi izlemeyeli bayağı var diyeyim size. Üzerine düşünülmüş, kafa patlatılmış ve hani hakikaten beni varoluşçu kaygılara sevk edecek ve arkasından da düşündüğüm zaman ya iyi de vakit geçirdim. Gördüğüm şeyleri de beğendim, etkilendim de vay diyeceğim bir şey. Lafı daha fazla uzatmaya gerek olmadan küçük bir toparlamak istiyorum sevgili dostlar. Weapons son zamanlarda izlediğim gerçekten bana en çok hitap eden filmlerden bir tanesi oldu. Buradan öneride de bulunabilirim. Zach Cregger'ın diğer filmi olan Barbarian'ı da izleyebilirsiniz. Barbarian da son derece sert bir film bu arada. Onu söyleyeyim. Hiçbir şekilde elini korkak alıştırmıyor yani. İzlediğim bir sürü sahnede böyle oldum yani ama ben biraz yumuşak kalpliyimdir diyeyim size yani. Bu kadar korku filmi seviyor olmama rağmen çok çabuk etkilenirim. Orada da güzel karakter draması var. Orada da üzerine düşünülmüş karakterler var. Ve bu episodik anlatım dediğim şeyi orada da çok güzel görüyorsunuz. Lineer bir şekilde size aynı karakterler alıp oradan buraya götürmüyor da bir o karakterin gözünden, bir bu karakterin gözünden, bir bu karakterin gözünden bazen aynı sahneleri aynı anda başka yerde ne olmakta olduğunu falan anlatıyor. Kolay bir anlatım tarzı değildir. İyidir. Etkilidir, öyle söyleyeyim. Ben Blumhouse'un son zamanlarda çektiği korku filmlerinden daha çok sevdiğimi söyleyebilirim. Aman yanlış anlaşılmayayım. Blumhouse çöptür. Bu iyidir demiyorum. Blumhouse'un filmlerinden de, yani Smile'ı falan da severim. Ne vardı bir de? Nope. O da çok iyi film bu arada. Yani bayağı eğlenmiştim onda da Nope'u izlerken. Bu ikisini de size söyleyebilirim ama Zack'in filmlerindeki karakter draması orada yok bak. Orada daha bir orijinal fikir üzerinden giden şeyler var. Çok güzel yapıyor bu da onu tabii ki. Yani hani ben şeyi de severim. O da güzel olması gereken şey. Yani böyle izleyince böyle hakikaten şaşırdığın sahneler böyle aa öyle miymiş falan dedin yani. Hani katil uşakmıştan bahsetmiyorum yani. Nope'u ve Smile'ı izleyenler ne demek istediğimi biliyorlar. Filmin sürprizleri yerli yerinde sürprizler, iyi sürprizler yani. Hani bir de bütün film boyunca gittiğimiz karakter katil çıkıyor gibi ucuz şeyler de değil yani. İyiler.
Ama Blumhouse filmlerini sevdiyseniz bu filmi de sevmişsinizdir diye düşünüyorum. Buyurun yorumlara konuşalım. Sizler neler düşünüyorsunuz? Nasıl? Hoşunuza gitti mi? Benim söylediğim detaylarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Buraya kadar geldiyseniz bir like'ınızı alırız. Ayrıca kanaldaki aboneliklerimiz şu anda sudan ucuz. Su on beş lira diyeyim size yani. Ayda bir bize bir su ısmarlayarak içeriklerimize de destek olabilirsiniz diyorum. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.